Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan Shadow of Death yeni bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Açıkçası Shadow of Death bölümü, daha doğrusu videosu çekmek gibi bir fikrim yoktu ama hani çekecek video bulamadım. Hani cuma günleri genellikle boş oluyor. Ne çeksem diye falan düşünüyorum. İşte Perşembe CarX ve Racing olsun, e, Cumartesi günü Shadow Fight olsun falan, ne çekeceğimi bulamadım. Ondan dolayı hazır dedim bakayım Shadow of Death'i ben bitirdim mi? Bitirmemişim. Bugün e, Shadow of Death'i en azından e, bölümlerini, toplam oyun içi bölümlerini bu bölümle beraber bitiriyor olacağız. Hani bu her zorludur, normal zorluktur falan, bunlar sadece e, düşmanların daha fazla canları olması ve daha fazla hasar vermelerini sağlıyor. Onun dışında yani ekstra yapacak bir şey yok. Yani bu bölümle itibaren Shadow of Death serisini teknik olarak tamamlamış olacağız. Ama siz eğer istiyorsanız tabii ki e, daha fazla Shadow of Death videosunun gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Yorumlar kısmına belirtin yani. Ben ara ara böyle bonus olarak istediğiniz şekilde Shadow of Death videosu atarım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi beş birden başlayalım. Bu arada ben e, ekran kaydedici uygulamasından e, sesimi galiba yükselttim bir tık. Çünkü bu oyunda sesimi bayağı bastırabiliyorum. Ondan dolayı böyle bir karar aldım. Umarım işe yarar. Hatta sesi göstereyim size ne kadar kısık olduğunu. Gördüğünüz gibi yani. Olabilecek en küçük seviyede. Ama yine de oyunun sesi hani o kadar fazla çıkıyor ki aynı Stick War Legacy ve Clash Royale'da olduğu gibi. Umarım sesimi çok fazla bastırmaz. Umarım aldığım önlem işe yaramıştır ya da ters önlem almamışımdır. Mikrofonu seçtim ya. Dahili ses olsa cihaz içi falan olur yani. Benim tahmin ettiğim kadarıyla mikrofon olduğu için ve şu an normalden daha ağır bir şekilde, yani daha <laughs> ne diyeceğimi bilemedim. <laughs> Yani şu an sesim normalden daha fazla olması lazım yani. Eğer normal ayarlarda olsaydı büyük ihtimal daha da çok bastırıyor olurdu oyunun sesi benim sesimi. Neyse, problem değil ya. Yapacak bir şey yok yani. Siz yorumlar kısmında belirtirsiniz arkadaşlar. Hala bastırıyor, hala şöyle, hala böyle diye. Tamam, teknik olarak seriyi bitiriyor olacağız ama hani yine de siz yorumlar kısmında belirtin yani. Aklımda bulunsun ki ona göre önlem alayım. Stick War Legacy'de de oyunun sesini kapatma sebebim bu zaten. Oyunun sesinin benim sesimi bastırması. Bir anlamda bastırması. Belki önlem almayı denerim. Hani dahili sesi düşürürüm. Kendi sesimi arttırırım falan. Bilmiyorum ne kadar işe yarar ama sesimi de aşırı fazla arttırıp da hani e, megafona konuşur gibi video çekmek istemiyorum açıkçası da siz yine de dediğim gibi yorumlar kısmında belirtirseniz minnettar kalırım. Teşekkür ediyorum. Devam ediyoruz. E, Cumartesi günü klasik e, Shadow Fight iki videosu gelecek. Yani bir aksilik olmazsa yüzde yüz konuşmak istemiyorum. Ne yapacağımı çok bilmiyorum. Bir tane hile keşfetmiştim ama bu arada inventory'm dolmuş. Bir saniye. Hem eşyalarımı, ekipmanlarımı gösteririm. Daha sonra hatırlat. Oyunu zaten kaydetmiştim. Neyse. Ekipmanlarım bu şekilde. Çok da bir şey yok gibi.
Ya var da yani öyle ekstra bir şey yok anlamında. Tamam, sell al diyelim. Şöyle şunların hepsi, şunlar. Ee, şöyle hepsini ne var ne yok satalım. Şöyle yapalım. Tamam ya, efsane ve şeyler dışında her şey satılsın. Tamamdır. İnventörüm çok ciddi anlamda boşaltıldı. Kostümlerim de gitti galiba. Ama dediğim gibi sarılar falan işime yaramıyor asla. O yüzden devam ediyoruz. Şu an ben beş üçteyim galiba. Aynen beş üçteyim. Yoksa beş dört mü? Aynen aynen beş üçteyim. Tamam, sıkıntı yok. Tamamdır. Devam ediyoruz o zaman arkadaşlar. Ee, bu oyun da bittikten sonra, yani videoyu attığım anda bu oyun da bitmiş olacak teknik olarak söylemişimdir. Oynamamı istediğiniz başka oyunlar falan varsa yorumlar kısmına yazın. Önerilerinizi paylaşın muhakkak. Ee, bana hitap ediyorsa, yani ilgimi çeker diye düşünüyorsam bir bakarım. Hoşuma giderse videosunu çekerim. Eğer ki, e, içerik çıkartılabilecek bir oyunsa, hani düzenli olarak belli aralıklarla içerik çıkartabileceğim bir oyunsa seve seve sizler için serisini yapmaktan mutluluk duyarım. Clash Mini çıkacak mesela. Clash Mini'yi oynamayı düşünebilirim mesela. Yani insanlara oynamayı biraz da olsa öğretebilmek ve bir yandan da çıtır çerez bir oyun oynamak açısından Clash Mini oynamayı düşünebilirim aslında. Yani basit bir oyun zaten. T F T'nin Auto Chess'in karışımı gibi bir şey yani. T F T'yi bilmiyorsanız eğer, e, Teamfight Tactics, LoL'ün bir diğer modu, e, Magic Chess'ten çıkma hatta. Magic Chess miydi? Magic Chess miydi? Solo Chess miydi yoksa? Adını hatırlamıyorum ya. Ya ilk böyle taktik savaşları tarzı bir oyun vardı ya işte. Auto Chess, Auto Chess çok pardon. Magic Chess şeyin, Mobile Legends'ın, Çakma Legends'ın çakması olan T F T. Onun da videosunu çekmiştim bir ara da. Hani o zamanlar eski bir telefonum vardı. Onu kullandığımdan dolayı onu kullanmıştım. O yüzden kalitesizdi. O yüzden ben hiç kartlar kısmına falan bırakmayayım. Ama eğer çok istiyorsanız izlemeyi de yorumlar kısmına bari yazın da hani linkini atayım bari. Şimdi kartlar kısmına koyup da aramıza bu videoyla yeni katılanların, e, kulaklarını kanatmak istemem şahsen. Ya da kalitesizliğe boğmak istemem. Gerçekten dört yüz seksen p ile çek, videoyu çektiğim zamanlarda. Ah be, ah be. O günler güzel günlerdi. En azından ekonomi... <laughs> Neyse konuşmayacağım ekonomi hakkında çok fazla. Malum durum belli zaten. Hiç şey yapmaya gerek yok. Bu bölümü de galiba geçtik, geçeceğiz. Şunu da bir öldürdük mü tamam. Biraz da özel güçlerimizi kullanalım da hani daha çabuk düşmanları ezerim. Videoda daha çabuk bitsin. Evet. otuz bir seviye olduk. <laughs> Hayırlı olsun abi. Bir beceri puanımızı falan kullanalım. Inventory değil, skills. Şöyle becerilere bakalım. Ee, pasife bakacağım. Kritik damage falan. Ee, büyü direnci. Aynen, büyü direnci almak daha mantıklı. Uzun vadede daha böyle mantıklı bir seçenek. beş beşten devam. Hadi bakalım.
Bir de ben, e, iksiri falan da kullanıyorum ya, daha çok X P, daha çok ruh alıyorum. Bu sayede ekipmanları daha rahat geliştirebiliyorum. Ben niye kullanmıyorum bunları ya? O kadar çok alışmışım ki düz atak oynamaya. Ya da biraz yetenek kullanayım da havamız olsun ya. Oha, utanmasan öldürecek beni. Yani imkanı yok da hani. Onun vurduğundan fazla can çalıyor. Hayır da. Aha da mini boss. Devourer. Devour diye bir oyun var lan bu arada. Oradan acaba acaba şey mi? Bu canavardan mı aldılar Devour adını? Olabilir. Neden olmasın? Sonuçta Devour oyunu iki bin yirmi mi? iki bin yirmi bir mi? Bilmiyorum hiç. Biliyorsanız yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Ama yani bu oyunun daha eski olduğunu yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Yani benim düşüncem öyle. Neyse, şu an beş altıdayız. Bu bölümü saymazsak dört bölümümüz daha var. Şöyle hızlıca düşmanları temizleyelim abi. Gayet iyi gidiyoruz. Video kaç dakika oldu? yedi buçuk dakika oldu. on beş dakika olmadan video biter herhalde diye düşünüyorum. Siz zaten bastığınız anda göreceksiniz ve ben malum şu anda video çektiğim için canlı yayın olmadığı için emin olamıyorum ne kadar sürer konusunda. Ama daha hızlı bir şekilde bitirirsek daha iyi olacaktır. Ne kadar çabuk o kadar iyi. Bitirmek istiyorum çünkü şu oyunu artık. Bitirmek istiyorum derken serisi bitsin yani.
The stars are within your hand.
Şöyle vuralım. Tamam. Normal saldırmaya kalksam daha uzun sürede alacağım bildiğimden dolayı direkt gökten kılıç yağdırarak alt ettik onda. Tamam. Ya bu karakter çok güzel ya. Max de güzel de. Max bizim ana karakterimiz normalde, kılıççı. Bu böyle vampir tarzı bir karakter. Böyle suikastçı. Daha çok vuruyor. Assassin falan olduğu için yani doğal olarak daha çok vurması normal bir tık Max'e kıyasla ama defansı falan biraz daha düşük. Yani Assassin karakterlerin defansları her zaman yani kılıççılara, savaşçılara kıyasla daha düşük olur. Yani böyle olması gerekiyor. Tam tersi olursa çünkü bu sefer Assassin karakteri çok O P olur çünkü. Tamam, ölebilirsin artık. Tamam. Ruhlar gelsin ruhlar. Ruhlar gelsin ruhlar. Güç toplamalıyım. Ruh. Neyse. <laughs> İyice ne saçmaladım. beş sekizdeyiz. üç bölüm kaldı toplam. Şöyle yaptığımız anda zaten hop. Maximilian taşından aldık. Bunlar bir işimize yaramıyor. En fazla ruh karşılığı satarız. Ekipmanlarımızı geliştireceğiz. Zaten çok vuruyorum genel olarak. Hasarım falan gayet oturaklı. Benim sıkıntım defansta.
The stars are within your hand.
Hani daha yüksek zorluklarda hayatta kalamıyorum. Defansım düşük olduğu için. Hani bir mini boss daha. Yine Devour. Devourer. Ne yaptılar? Oyunu güncelleyip mini boss sayısını mı arttırdılar? Hani zorluğu bir tık arttırmak amacıyla. Yani olur. Neden olmasın? Özel diğer bufflardan da kullanayım. Bir tanesi zamanı yavaşlatıyor, bir tanesi de hasarı arttırıyor. İyi vuruyoruz, iyi vuruyoruz.
Var ya, her zorluğunda olsaydı biz bunu alt edene kadar canımız çıkardı. Şuna bakar mısınız? Ölmüyor hemen yani. Hani normale göre onlara kıyasla çok daha güçlüyüm. Çok daha kuvvetliyim. Ama yine de yani canları yüksek gayet. Öyle az buz değil. Tam normal yaratıkların canları o kadar şey değil ama siz bunlara eğer tek atamıyorsanız bunun bir üst zorluğunda sıkıntı çekeceksiniz demektir. Defansınız yeterliyse her vurduklarında yüzde üç, yüzde beş can falan gidecektir. Yani yüzde üç, yüzde beş can ne demek biliyor musunuz? Zaten üç yıldız alabilmeniz için belli bir sürenin altında bitirmeniz gerekiyor. İkinci olarak da ikinci olarak da, e, yüzde yetmiş canın altına hiçbir şekilde düşmeden bitirmeniz gerekiyor. Hani eğer ilaç kullanırsanız, pot basarsanız işe yaramaz arkadaşlar. Hani potla canımı doldurayım sonuçta yüzde yetmişin altına düşmedim falan, öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani toplam azami canınızın yüzde otuzu kadar hasar aldıysanız bir yıldız direkt olarak kırılıyor. Ondan dolayı problem. Ben de üç yıldız yapma konusunda bir titizlik var. Ondan dolayı ekstra gayret gösteriyorum üç yıldız yapmak için. Siz de bir ölün abi. üç tane düşman kaldı. Şöyle yapalım. Düşmanları falan da yavaşlatıyormuş bu arada. Bu taç tarzı yetenek. Pasif yetenek. Tam olarak pasif yetenek değil de ek büyü diyelim biz ona. Alttaki de şey gibi, Half-Life'den fırlama yaratık vardı ya bir tane kafaya atlayan. Adını hiç hatırlamıyorum. Hiç bilmiyorum. Zamanında Half-Life oynamıştım da yıl geçti aradan yani. Ondan dolayı bilmiyorum. Bir tane yaratık vardı işte. Bilim adamların üstüne atlayıp yürüyorlardı falan. Ha işte ondan. Direkt olarak aklım, aklıma o geldi. Aha. Aha da geldi. Ee, bataklığın kalbi. Hadi bakalım.
The stars are within your heart.
Şöyle yaptığımız anda zaten bizim vurmamız gereken yer burası arkadaşlar. Tam olarak kalbi, adı üstünde bataklığın kalbi. Nereye vuracağız? Kalbe tabii ki de. Şöyle. Ama bir yerden sonra şey yapıyor tabii. Dokunulmazlık yapıyor kendine ki hemen ölmesin. Zeki yaratık. Az kaldı almamıza. Hadi. Hadi az kaldı. Hadi yüz otuz canı var. Ay. Öyle bir korna çaldı ki korktum bu arada. Bilmiyorum sesi size geldi mi ama.
The stars are within your heart.
Ödüm koptu ya. Gecenin zaten dördü saati. Saati bu arada evet. Saat gecenin dördü ve korna bayağı korkuttu beni. Neyse sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bölümü de burada bitirdik. Yani teknik olarak oyunu bu sefer de e, hard zorluğunda bitirdik. Normal zorluk bana çok basit kaldığı için önce normale bitirmiştim seri olarak. Ondan sonra hard zorluğunda seriye devam etmiştim. Üçüncü bölümden itibaren. Bu bölümü de burada sonlandırıyorum. Teknik olarak e, Shadow of Death serisini bitirmiş olduk. Ama isterseniz dediğim gibi online modunu falan sizler için oynayabilirim. Rainbow'dur, Duello Arena'dır, Blood Tower'dır falan, bunları sizin için oynayabilirim. İsterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Haberiniz olsun. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir aksilik olmazsa dediğim gibi yarın yeni bir Shadow Fight iki hile videosu gelecek.
Yani inşallah kesin konuşamayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma sitesinden başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.